İnşallah olur. Burada koy çok güzel. Şu an başlıyor değil mi Türkiye vlogu? Bugün başladı.
Bu mu?
Bu başlangıç Türkiye vlogu.
Bu ne? Türk Yunanistan vlogu galiba. Türkiye Yunanistan vlogu gibi bir şey.
Evet öyle yani.
Yunanistan.
Bir gün Türkiye'li bir gün Türkiye rötarlı Yunanistan. Nasıl başladık?
Wow! Mama God.
Çok iyi bu işte.
Mama God.
Pazarlama okudum. Boşuna mı okudum?
Mamma mia. Aman ya bu Avrupa bana çok şey kazandırdı biliyor musun? Hiçbir şey umursamıyorum.
Hayatım. Saat
12.45'te uçak var. Saat kaç?
5'te iniş göstermeyecek. Ay kapama boş.
Olmuş.
Evet Berna 4 saat önce geldim.
4 saat önce geldik. Ne bu, ne bu telaş?
<laughs> Ne bu İstanbul özlemi?
Ne bu? Özlemi uyandım ben hele.
Ne bu şey peki Murat Teker'in memleket?
Bak uyandım. Hayır hayır uyandım.
Evet bilmiyorum.
Annem 6.30'da geldi ya yanıma. Uyandım, herkes giyinmiş. Ben de gidiyoruz zannettim. Ben dedim ki herkes giyindiği için ben de giyineyim.
Hayır bir şey söyleyeceğim.
Dur dur, herkes giyindiği için sonra hayır uyuyordum.
Sen 6'da geldiğini hatırlamıyor musun Ahmet?
Sonra dedim ki kaçta git çıkıyoruz? 8. Peki ben niye 6.30'da kalktım?
<laughs> Kalkmak zorundasın.
Niye yani? Neden bir stres?
Babamlar seni düşer.
<laughs> Ayağa kalk.
Babamlar senin hazırlanmanı istiyor. Çok şey bir parfüm ya.
Hiç sen çok klasik, hiç sevmiyorum ben bu parfümü.
Çok memmen yani. Erkek parfümü. Tuhaf yedik erkek parfümlerine benziyor. Çok annem korktular.
Böyle daha iyi.
Duş alamayacaksın zannettiler.
Korktular almış gerek yok. İstanbul'a gidiyorum zaten özür dilerim ama öyle trafik yoğunluğu saçımı kirletiyor zaten havası. Biraz öyle ama şimdi bu gerçek.
Ben senin memleketinle arana girmek istemem.
Bu bir gerçek ama. Kabul edin.
4 saat var. Ve sen şimdiden sandviçlerin hepsini yedin.
Yok donut manut bir şey yok mu yemek? Benim için bir şey yok.
Berliner aldım evet.
Bir şeyler alırız belki. İçeride de var ama yemek.
Albert resmen.
Albert var mı burada içeride?
Sağda hemen.
Öyle mi? Her şey var.
Berna ne oldu? Ne içiyorsunuz sabahları Berna Hanım?
Canım latte aldım. Klasik.
Latte, klasik.
Flat white alacaktım. İstemedim, latte aldım.
Flat white'ımızı dedin ki
Az önce bir adamla çarpışıyordum. Galiba aşık oldum yine.
zaten herkese aşık oluyorsun.
Gidiyor.
<laughs> Bad girl seni.
Hey girl.
Ne giydiniz bugün Berna Hanım? Ay.
No wind, no rain, no not today. No, I don't need the trouble. I can't think straight, can't concentrate. Feels like I'm seeing double. You're on my mind, deep in my.
Yolculuk nasıl geçti senin için?
Ay çok güzel. Hemen cipsimi açtım.
Ha? <laughs> Nasıl?
Çok güzel. Senin ekran güzel.
Özleyip özlemek.
Ben cam kenarında oturdum kıskandım ama.
Birazcık. Çünkü ben hep dışarı bakmayı çok severim. Bulutlara bakmayı da çok severim. Ama bazen çok güneş olunca yüzüm şey oluyor.
Böyle uyuyakaldık zaten.
Evet, kafam düştü böyle çok büyük.
Güneş sana hep arkandan vurmuş. Gölgen hep önde.
Hep mi? Saçmalama ya.
<laughs>
Bu tarafta olduğuna emin misin bagajların?
Bir bakacağım.
Runs in our blood for better good, and I know while you're beside me.
Güzel güzel. Çok hoş. Neredesin? Yapıştın. Cam bal. Cam ara. Al. Temizliyor şimdi kendini bak.
Ne oldu?
Onunla bal yemesi için bal verdim. Domatesine uçtu. Domatesi ıslandı. Şimdi o kendini temizliyor. Başta. Bak bıyıklarını temizliyor. Görüyor musun? Bak bak bak. Bak eliyle böyle yapıyor.
Az önce onunla konuştum Berna.
Konuştum illa inadına.
Triplendim Berna.
Triplendim, bal gitti. Bal verdim ona. Bala gitmedi sabah. Çok hoş. Çok butik otel gibi. Öyle zaten.
Ada oteli ama.
Ada oteli çok kibar. Çok tatlı. Soldan geçelim mi yine?
Aa, hanımefendi şu hallere bir bak ya. Annemle babam bul hadi. Konuşuyoruz çok.
Çok sıcaklarsak buraya da otururuz.
Ben senin kameraman gibi mi davranacağım?
Canım bizim yerimiz çoktan hazır çünkü.
<laughs>
Yerimiz çoktan hazır diyorum. Güneşli yer kız senin, burası benim, tamam mı?
Tamam, yanına çekeceğim şimdi seni.
Hadi kapat karı. Çok güzel. Bak bak.
Of. Oo.
Hadi yiyelim gel. Şimdi bu güzel tavernaların bir tanesine oturacağız. Hangisini bilmiyoruz, seçeceğiz. Çok güzel bir manzara. Çok güzel bir vibe.
Nasıl? Değilse gideriz. Türkçe, Bulgarca. Güzel, hepsini Türkçe yazmışlar. İsmini hatırlıyor musun bunun? Ev yapımı.
House wine.
House wine.
House wine sadece bu. Buranın ev şarabı.
House wine. Çok tatlı.
Anne gel dene.
Çok güzel.
Al. Yeni başlamışım çekmeye.
Dene.
İnanmıyorum.
Editlerim ben. Tadı çok güzel. Ev yapımı ya, böyle yumuşak.
Gel dene hemen. Kapat gel.
Çok güzel. Bakıyorum. Nasıl? Bu Bakalım tabii. Lokumi mi? Lokumu. Lokumi diyor anne.
Lokumi.
Lokumi baklava diyor.
Aa, o neymiş?
Büşra lokumi.
Lokumi.
Lokumi. <laughs>
Ne lokumi? Aa bak kurabiye.
Baklava ki.
Greek butter cookie diyor. Bu Greek mi?
Yerlerde.
Lokumi. Ben bilmiyorum.
Lokumi çok sinir. <laughs> Ama belki onların lokumisi farklıdır.
Tavuk mu? Ne ki bu?
Bunları markette gördüm. Bunlar ne böyle?
Kurumuş şey işte.
Ha.
Elma, muz, kuru kuru. Ananas.
Hurma mı alsak?
Ben sevmem.
Ben çok seviyorum.
Çok şey var. Bye bye.
Büşra bak.
Kadayıf.
Aa bak.
Cute'muş gerçekten.
Lokumki. Fiyatları çok uygun. 4 euro, 7 euro. Büyükler 6, 7 ve 8. Küçükler 2,5, 3. Çok güzel kokuyormuş.
Evet.
Alacak mısın?
Alacağım kendime.
2,5. Kendine al.
Evet.
Hangisini aldın?
Gardenya.
Gardenia. Yüzüne mi saçına mı?
Yüzüme.
Tamam. Ben de bal aldım kendime bir sürü. Biri orman balı, biri çiçek balı.
Cherry cherry lady.
Şu dağınıklığa bak.
Ne oldu?
Çok güzel, yine bunu giymişsin. Olağanüstü bir şey.
Işıl'da da hayatıma devam etmek istedim. Yok ya, deniz kızı gibi oldum bunu giyince. Böyle ojelerim vardı, keşke sürseydim. Fotoğraf çekelim şunu.
Ya.
Çok iyiyim fotoğrafta ben.
Evet Berna.
Çok iyiyim pozda, çok iyiyim biliyor musun?
Bana büyük geliyor ya.
Çok iyiyim pozda.
Yine de giyiyorum. Nasıl?
Bugün Ali'ydi. Son günümüz.
Aliki.
Aliki. Of, çok garip bir ismim var. 3 harfli, 4 harfli bir ismim var zaten.
Aliki.
Aliki. Gel dışarıda çek beni.
İsmi? İsmi Aliki.
Telefon alamam şimdi.
Son tam günün nasıl hissediyorsun?
Günaydın. Günaydın. Kalimera.
Kahvaltı çok iç açıcı.
Son günümüz mü?
Balını yanında taşıyor sürekli.
Gerçekten mi?
Sürekli balını yanında taşıyor.
Hiç son gün gibi gelmedi bana. Balımı evet. Yeni balları alacağım. Bugün ne yapacağız?
Bugün son günümüz.
Bugün bir ekstra sıcak galiba. Bakacağız nasıl geçecek günümüz. Yan tarafa mı? Hakaret.
Buydu Mixed Grill Pork. Bizim mix değil, grill yani kızarmıştı.
Anlat anne.
Bak 26.
Bu nereden geldi anne?
İçinde
Hı hı.
vardı. Bak aynıymış.
Aynıymış anne. Falan.
Susamlı ballı fırında peynir.
Peynir, peynir. Bak peynir.
Kessene benim yerime.
Peynir.
Güzel kesersin sen. İçini merak ettim.
Ay, of çok güzel görünüyor.
Tabakların müthiş.
Uy, sıcak ama tabağı. Üstü de ballı, tam benlik, tam.
Bunu hemen deneyeceğiz şimdi.
Ben.
Bu bak rakı mezesi olur bunun bayağı.
Olur. Olmaz mı? Çok beğendik değil mi?
Bayağı iyi.
Ben çok...
Şimdi dairemizi hemen tanıtalım. Kapatıyorum ben kapıyı. Şimdi odamıza geldik. Odamız çok tatlı. Keramati'deyiz. Son dakika otel baktığımız için hiçbir yerde boş oda iki kişilik bulamadık. Yani iki oda bulamadık. O yüzden biz de aile odası tuttuk. Ama çok tatlı ve geniş. Hiç sıkıntı değil yani. Burası sabah kahvemiz için ayrılmış bir bölüm. Çok hoşuma gitti şu kısım. Burası yatak odası. Çok geniş ama. Bence ideal. Aile odası olduğu için çekyat koymuşlar bir kişiye uygun. Şurayı da çeksene böyle aynalı, çok hoşuma gitti. Balkonumuz.
<laughs>
Açamadım. Balkon da çok güzel. Tam 3-4 kişilik. Harika.
Hadi tanıt bakalım hemen.
Aşkım, burası banyomuz. Küçük tatlı bir banyo. Küçük falan değil. <laughs> Gel bakalım. Sığdık mı? Çok hoş. Bir de şey koymuşlar. Buranın böyle zeytinleri meşhur ya, ünlü ya.
Hı hı.
Bütün şeylerini, bakım ürünlerini zeytinyağlı yapmışlar. Çok güzel. Bak. Şampuanlar, klasik sabunlar vesaire. Burası duş işte. <laughs> Bence çok güzel, temiz. Cildim parlıyor. Bütün güneşten çok sıcakladım.
Bay bay de arkadaşlarım.
Hadi bye. Şimdi kahve içelim.
Yes.
Çok tatlı. Küçücük. Buraya ikimiz de gelmeliyiz.
Yes.
Ay çok güzel. Aşkım ne sürüyorsun öyle masa altı? Ekleyeyim mi onu? Ha? Bakayım. Şeyi ver. İsmini ver. İsmini ver. <laughs> Neymiş harika. Çabalıyorum Hüso, çabalıyorum. İnan onu yapamıyorum ki inan diyemiyorum. Bunu denize görünce seviyorsun. Buraya gelince yiyorsun. Saçmalığa bak. Tam göremiyorum. Tam kapalı olmasın. İşlensin. Tamam ama karides bak. Gözüyle bakıyor.
Berna tatil kapanış.
Diyor. Tatlı bir Çok tatlıyız. Çok güzel oldu tatil. Belki gelirse birkaç açıklama yapar da atarım.
Ya benim öte geçince
Şimdi hediyelik kendime birkaç bir şey alacağım.
Ne alacaksın?
Bileklik abi.
Parası geçen geldiğimizde de varmış.
Bu kadar. Günümüz yarın da Kavala olacak. Kavala da var ki. Ama bugünün kapanışı bu kadar. Umarım 05'tir.
Kapanıştır ya. Bu kapanıştır ama. Bu kapanıştır yani.
Kapandı, bitti, yoruldum. Çok tatlıyım şu anda. Tatil kapanışı gerçekten. Şaka.
Peşini bırak Büşra. Bu ne?
Babamın.
Aa, korkunç.
Bu ne ya? O kadar su tuttuk mu ki?
Su mu? Ben hala çok iyiyim.
Bak bu su. Bak.
Yapma şöyle.
Su.
Of çok iyiyim. 05 Ediyorum yardım. Çok güzel. Bağırma. Bağırma.
Pisagor. Derslere girmeden önce sürekli öğrencilerine bir kadeh şarap ikram ediyor, tamam mı? O şarap eğer bu çizgi, bu içindeki şey var ya, burası delik çünkü.
Aa, onu biliyorum ben o hikayeyi.
Şarap buraya kadar doluyor.
Evet.
Haddinden fazla almaması gerektiğini öğretiyor sürekli öğrencilerine aslında. Çünkü buradan fazla dolduğunda aşağı doğru akmaya başlıyor geri.
Bu hikayeyi biliyorum ben.
Çok güzel değil mi?
İstiyor musun? Ki hediyelikler çok güzelmiş.
5 euroymuş galiba.
Böyleymiş coinsleri. Coinsleri böyleymiş. Para enerjisi, para para para.
Değil mi?
Evet, aç.
Çalayım mı?
Aç. Ben çok korktum birden.
Aa, çok güzel.
Aç.
Ha, o mu çalıyor? Bak şimdi aç.
Ben ilk korktum.
Ben de oynuyorum bunu. Ne güzel hediyelikler var böyle.
Burası çok güzelmiş.
O tatlıysa benim de gidelim bakalım ama.
Bu senin aradığın şey mi?
Galiba ona benziyor. Bakalım inşallah.
Şimdi kahvaltı etmedik, hiçbir şey etmedik. Sadece kurabiye aldık. O yüzden kahvaltılık bir yer bulmamız lazım. Onlar önden gidiyor, ben birazcık daha gezdim. Çok sıcak bu arada ama olsun. Çok güzel yerler. Bakın şimdi buradan bu yoldan kaleye çıkılıyormuş. Normalde çıkmak isterim ama vaktimiz yok sanırım. Ya da ilk kahvaltı etmemiz gerekiyor. O yüzden gidiyorum. Burası da tarihi müzesi.
Ama üzerine şey koymuşlar. Ben senin sevmediğin.
Tarçın orange su. Bekleyeceğiz.